Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlemde size olumsuzluk getiren kişilerin saf dışı bırakılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu yaptığımız işlem size gelebilecek olan kişilerden zararları önler ve bu kişileri sizden uzaklaştırır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıtı toprağa gömüyorsunuz. Tabii bunu nasıl yapacaksınız? Önce ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yapmadan önce beni WhatsApp üzerinden mesaj gönderin. Ercüment Hocam, ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Önce bir yıldızname bakımınızı yapalım. Sorunun, problemin ne olduğunu bulalım. Ona göre yol alalım arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz ve gerekli olan bilgileri oradan benden alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereketinizin açılması için bir işlem tarif edeceğim. Bu yaptığımız işlem bereketinizin açılması ve her şeyin olumlu ve güzel gitmesi, çok para kazanmanız için yapılacak olan bir işlem. Şimdi buraya nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz şuraya. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayardan, printer'dan çıktı olarak alın. Bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde güzel ve olumlu sonuçlar alacaksınızdır. Ama bunu yapmadan önce ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bakımınızı yapalım. Üzerinizde büyü, muska, olumsuzluk ne varsa ona göre bir yol gösterelim. Ne gerekiyorsa yapacağız. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz ve ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıyorum. Allah'a emanet olun.